Şimdi sizlere Feqiyê Teyran'ı anlatmaya çalışacağız. Önemli bir Kürt şairi ve ozanı olan Feqiyê Teyran asıl adı Mir Muhammed Ertuşi'dir. Feqiyê Teyran'ın 1590-1660 yılları arasında yaşadığı sanılmaktadır. Doğum ve ölüm tarihleri arasında bir netlik yoktur. Ancak yazar Saduni Saduni kendisinin bizzat mezarını ziyaret ettiğini ve mezar taşında doğum tarihinin 1561, ölüm tarihinin 1632 olarak yazıldığını ifade etmiştir. Van'a bağlı Mıks Bahçesaray ilçesinde doğmuştur. Yaşamı daha çok Bahçesaray, Hizan ve Cizre arasında geçmiştir. Kürt edebiyatının önemli bir şair ve yazarıdır. İlk Kürt düz yazı yazarlarındandır. Feqiyê Teyran medrese eğitimi almış, okumuş bilge bir kişiliktir. Onun zamanında Orta Doğu'da ve Kürdistan'da dini medreseler çoğunluktaydı. Burada aldığı bilgileri dil, edebiyat dersleri de verilirdi. Şiirlerini halkın ve çobanların bile anlayabileceği bir sadelikte yazmıştır. Ve günümüzde bu şiirler halkın dilinde yaşamaktadır. Feqî beylerin ve egemenlerin emrinde kalmayı reddetmiştir. Çiftçiliği, köylülüğü ve yoksulluk temalarını işlemiş bir kişiliktir. Bersiz adlı eserinde düz yazıyla yazan ilk şair ve edebiyatçıdır. Kendisi aynı zamanda iyi bir kaval çalan ve dengbejlik yapan bir şahsiyettir. Feqî ismini ilimden ve talebe kelimesinden almıştır. Teyr ismini ise kartal anlamına gelen Teyr ismi kuşlarla konuştuğu rivayet edilir. Bu isim de Feridun Atar'ın Mentıkıl et-Teyr adlı eserinden gelir. Bir Kürt emirinin oğlu olan Feqî Teyran asıl adının bir dörtlükte şöyle dile getirir. Gülüm di destê xaran bi ismê Muhammed navim, bilbilim di gulzaran ji işqê law zerbavim. Feqî Teyran Kürt edebiyatında doğa, aşk, tasavvuf üzerine yazan önemli şairlerdendir. Şiirlerinde Feqî Gerok, Miksi, Xoce, ve Mir Mehe gibi isimler not düşer. Eserlerin birçoğu kayıptır. Mela-i Ciziri ile aynı dönemde yaşamış, Medrese Sor'da hem yetişmiş hem de birlikte dersler vermiştir. Samimi bir dostlukları vardır. Sevgilinin aşkından sarhoş olan Feqî sevgisini şöyle dile getiriyor. Îro li destê husna Hebîb sergoşt û heyranım. Min eşq û muhabbet bûn nesîb şemalê sergerdan ez im. Bilbilim daîm dixûnim ez, yeqîn ez te bibînim. Nalîna teyr û tûyan, kalîna çeng û bilûran, xulxulan di qest û xusûra bilbilê xoşxan ez im. Aşk ve sevdayı doğadaki benzetmelerle güçlendiren Feqî, sevgiliye ulaşmanın zorluğunu şöyle anlatır. Bêhiş kirim zülfê dureş, biskê siyah bêhna dixweş. Ey doktorê çepik bimeş, wêran ezim malim xirab. Bêkêf kirim zülfê dureş, biskê siyah zülfê qemer. Eşq û muhbeta min li ser, wêran ezim malim xirab. Ey dîlberê, wey dîlberê, feryad ji destê keserê, avek ji ava Kewserê, wêran ezim malım xirab. Yine Roni Var isimli yazar arkadaşımızın yazdığı bir kitapta Feqî Teyran'ın rüyasında evlendiği kıza şu şiiri yazdığı rivayet olunur. Cama peyala tuyi, delala mala tuyi, bi şevqa xala tuyi, daim dinalı ezim, zar zar dikali ezim, yar di xeyalê ezim, merhema derdan tuyi, nûra li perdan tuyi, li bağê bilbil ezim, sotiyê sêxil ezim. Min dikî derman tuyî, xweş dikî derdan tuyî, yek tu hedandî ezim, eşqê şewandî ezim, heyva li çarda tuyî, sêva li dara tuyî, gula bihara tuyî, mehbûba pirnas tuyî, rinda xweşrembaz tuyî, ya dîlbaz tuyî, gerdensî û gaz tuyî, ya qenc li dünyayê tuyî, kela difirê ezim, darê tendûrê ezim, siltanê zengî tuyî, ya bi keyf û dengî tu yî, yek tîr lê barî ez im, Feqiyê Teyran ez im.